Dünyanın en eski ve en korkunç çölü Namib Çölü. Namib Çölü diğer çöllerden farklı olarak denize kıyısı olduğu halde dünyanın en ölümcül çölüdür. Afrika'nın güneyinde yer alan ve Atlas Okyanusu'nun hemen kıyısındaki devasa bir kum denizi. Atlas Okyanusu kıyısınca uzanan çölün uzunluğu yaklaşık iki bin kilometredir. Bunu şu şekilde hesaplayabilirsiniz. Türkiye'nin bir ucundan diğer ucu bin altı yüz elli kilometre. Yani Türkiye'den daha büyük bir çöl düşünün. Namib Çölü'nde eski denizcilerin cehennem kıyıları olarak adlandırdığı, daha sonra İskelet Sahili adını alan bir kumsal bulunur. Kumsalda adından da anlaşılacağı gibi yüzlerce, hatta binlerce insan iskeleti göze çarpar. Peki nereden geliyor bu iskeletler? Portekizli denizcilerin anlatımları şöyle ki, eğer bu sahile yakın seyir halindeyseniz bilinmeyen bir yerden gelen büyük bir sis bir anda etrafınızı sarıyor. Ardından aniden ortaya çıkan rüzgar ve dalgalar geminizin yönünü değiştirmeye başlıyor ve gemiye hükmedemez hale geliyorsunuz. Geminiz sahildeki kayalara kadar sürükleniyor ve parçalanıyor. Eğer kazadan sağ kurtulursanız gerçekten şanssızsınız. Evet, yanlış duymadınız, şanssız. Çünkü yavaş ve acılı bir ölüm sizi bekliyor. Artık burada aç ve susuz olarak kavurucu güneşin altında can vermeyi bekliyorsunuz. Bilinmeyen bir yerden gelen sis ve rüzgar için bilim adamlarının açıklaması şu yöndedir. İskelet sahilinin etrafında güneyden gelen soğuk su ile ekvator bölgesinden gelen sıcak su birleşiyor ve bölgede buharlaşmaya sebep oluyor. Dolayısıyla yüksek oranda oluşan nem beraberinde yoğun bir sis bulutu getirmektedir. Bu sıcak soğuk karşılaşması alçak ve yüksek basınç dengelerini sürekli değiştirdiği için keskin rüzgar dönüşleri oluşturmaktadır. Yani Namib Çölü efsanelerinin tamamını içinde barındırıyor.